kırk dokuz G B, Sultan Gazi Peron, Baraj Yolu, Şişli. Sultan Gazi Peronlar, Tuz Deposu, Nene Hatun Parkı, Yunus Emre Mahallesi, Gazi Esentepe, Gazi İlkokulu, Gazi Paşa Parkı, Gazi Polis Merkezi, Bahar, Gazi Mahallesi, İsmet Paşa Caddesi, Şair Abay Lisesi, Fevzi Çakmak, yetmiş beşinci Yıl Mahallesi, Su Kemeri, Baraj Yolu, Fidanlık, İ B B, Ağaç ve Peyzaj A Ş, Finans Kent Yolu, Okul Bölgesi, Bayramoğlu beşinci Levent, Ali Beyköy Cep Otogarı, beşinci Levent, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, Çoban Çeşme, Fabrikalar, Namık Kemal, Ali Beyköy, Silahtar, Bilgi Üniversitesi, Sünnet Köprüsü, Kağıthane Tünel, Gazhane Yolu, Ok Meydanı, Perpa bir, Cevdet Şamikoğlu Ortaokulu, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi, Çifte Cevizler, Şişli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Şişli, Şişli Merkez, Darülaceze, Şişli Merkez, Karkuyusu, İzzetpaşa, Şişli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Çifte Cevizler, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi, Cevdet Şamikoğlu Ortaokulu, Ok Meydanı Dereyolu, Perpa iki, Darülaceze, Ok Meydanı, Gazhane Yolu, Kağıthane Tünel, Kağıthane Garajı, Sadabat Osmanlı Arşivi, Kağıthane Garajı, Sünnet Köprüsü, Bilgi Üniversitesi, Silahtar, Fevzi Çakmak Caddesi, Arap Han, Mareşal Fevzi Çakmak Camii, Namık Kemal, Fabrikalar, Çoban Çeşme, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, beşinci Levent, Ali Beyköy Cep Otogarı, Bayramoğlu beşinci Levent, Okul Bölgesi, Finans Kent Yolu, İ B B, Ağaç ve Peyzaj A Ş, Fidanlık, Baraj Yolu, Su Kemeri, yetmiş beşinci Yıl, İstiklal Caddesi, Fevzi Çakmak, Şair Abay Lisesi, İsmet Paşa Caddesi, Gazi Mahallesi, Bahar, Gazi Polis Merkezi, Gazi Paşa Parkı, Gazi İlkokulu, Gazi Esentepe, Yunus Emre Mahallesi, Nene Hatun Parkı, Tuz Deposu, Sultan Gazi Peronlar, İ E T T Anonsları.